Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Amerika'daki ilk işimden bahsedeceğim. İşi nasıl buldum, saatlik ücret ne kadardı, nerede çalışıyordum, işte işin detayı vesaire. Şimdi öncelikle ben Türkiye'deyken bu işi buldum. İş Türk bir şirket. İşi nasıl buldum? Yeşil Kart Forum diye bir yere üyeydim. Arkadaşların işte Green Card kazananların toplanmak istediği, işte bazen Starbucks'ta görüşmeler yaptığını gördüm. Ben de dedim ki belki çevrem olur, belki birbirimize yardımımız dokunur, katılayım. Ve katıldığım zaman orada bir hanımefendi işte işten bahsetti. Dedi ki bizim böyle böyle şirketimiz var Amerika'da. Biz işte Türk çalıştırmayı seviyoruz. Düşünür müsün? Daha doğrusu bu konu arkadaşımla konuşuldu. Daha sonra ben karar verdim. Dedim ki neden olmasın? Bir konuşayım, bir ulaşayım bu kişiye. Ben Virginia'ya taşındığım zaman işte bu işte Woodbridge bölgesindeydi. Arabayla 40 dakika ama ilk zamanlar aracım olmadığı için 6 saat yol gidiyordum. Gerçekten 6 saat yol gidiyordum. Şimdi önce işten bir bahsedeyim. Taşındığımın 3. günü işe başladım. Bu konu çok iyiydi. Başka bir yerde çalışmaya, işte iş bulmaya falan çalışacak olsaydım çok uzun zaman kaybedecektim. Bunu da biliyorum. Cebimdeki paradan harcayacaktım vesaire. O yüzden benim için güzel bir fırsattı. AVM'nin içerisinde böyle oyuncak hayvanlardan yapılmış işte motosiklet gibi şeyler var. Zebralısı var, ayılısı var, köpeklisi var vesaire. Siz işte bir nevi bilet satıyorsunuz onlara. Onlar da işte mesela 10 dakikası işte 10 dolara, ne bileyim işte 15 dakikası 20 dolara. Onu sizden alıyor. İşte AVM'nin içerisinde tur atıyor çocuğuna. Çocuğuyla beraber bazen çok küçük çocuklar oluyor. Ondan sonra geri getiriyor. Tabii bu işte kontrol edilebilen bir sistem değil. Bazısı alıyor mesela bir saat getirmiyor. Ta böyle çok ileride bir yerde bırakmış. Mesela AVM'nin dışında bırakmış falan. Birazcık eziyetli yanı buydu. Gidiyorsun işte bulmaya çalışıyorsun oyuncağı. Getiriyorsun oradan geri. Şarjı bitmiş, sürüklüyorsun vesaire. Hani o kadar hafif şeyler de değil sonuç olarak. Ama zaten İngilizce bilmenizi gerektirecek bir şey yoktu. Çünkü sadece işte size ne kadar olduğunu soruyorlar. Siz de cevap veriyorsunuz. Yani şu kadar, şu dakikası bu kadar gibisinden. O yüzden kolay bir işti. Zaten tek başıma çalışıyordum. O yüzden de böyle hani başımda şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, bunu niye yapmadın diyen birisi de yoktu. O yüzden de rahattım. Ve ben 12 dolara işe başladım.
O zamanlar da AVM'de çalışıp böyle bir ayakkabı dükkanında çalışan ya da ne bileyim tişört dükkanında çalışan, işte Foot Locker olsun, Foot Action olsun falan. O tarz yerlerde de 12 dolar veriyorlardı zaten. Açıkçası bir farkımız yoktu diyebilirim. Hatta ben daha rahattım. Müşteri olmadığında telefonuma bakıyordum gibi. Şöyle outlet bir molde çalışıyordum ben. Outlet olduğu için hafta içi zaten boş, hafta sonu doluyordu genelde. O yüzden çok fazla açıkçası saat almıyordum. Ama gene işte 30 saatle 32 saat, bazen çok durgunsa 25 saat civarında çalışıyordum. Daha fazla çalışmadım. Ama kazandığım para yetiyordu. Çünkü açıkçası oda paylaşıyordum sonuçta. Yani bir apartman dairesini başkalarıyla paylaşıyordum. Daha sonrasında araba aldım. Arabamı da zaten nakit almıştım. İşte araba konusuna da başka bir videoda değineceğim. Daha sonra arabayı aslında ilk başta alamadım. Çünkü işte bir süre beklemem gerekiyordu. Arabayı kullanmayı bilmiyordum. Daha işte birazcık öğreneyim falan diye istedim. Sonra ehliyet sınavını geçemedim. <laughs> Ehliyet sınavını ikinci girişimde geçtim. Birinciye geçememe sebebim de İngilizcemin iyi olmamasıydı. Daha sonra araba kullanmayı bilmiyordum. Her gün işe giderken, yani şimdi ben 6 saat gidiyordum işe, gerçekten 6 saat gidiyordum. Önce evden çıkıyordum, metro durağına yürüyordum bir 10 dakika civarında. Metrodan başka bir aktarmaya geçip başka bir metroya biniyordum. Yolun yarısında inip saatte bir geçen otobüsü bekliyordum. Bazen o otobüs geçmiyordu, bazen ben kaçırmış oluyordum. Öbür otobüsü beklemek zorundaydım. Daha sonra 1-1,5 saat, trafiğe göre değişiyor. 1 saat 45 dakika bir de otobüsle yol gidiyordum. Benim için bir ızdıraptı. Dönüş yolunda da aynı şekilde, hatta hafta sonları otobüs çalışmıyordu. Uber falan çağırmak zorunda kalıyordum bazen. Hani kazandığım para da bir nevi otobüse, işte ne bileyim metroya, Uber'a falan gidiyordu. Çok ızdıraplı günlerdi. Özellikle 6 saat o işe gitmek gerçekten beni mahvetmişti. Mesela düşünüyorum, 12 dolara evimin yakınlarında 10 dakikada gidebileceğim bir yerde çalışabilirdim. Walmart'ta çalışabilirdim veya. Ama öyle bir şeyi ben seçmedim. Herhalde Türk şirketi diye seçmedim. İşim de rahat olduğu için seçmedim. Şöyle bir kötü özelliği vardı. Şimdi tek başıma çalıştığım için İngilizcemi geliştiremedim. Yalnızlık çekiyordum, arkadaş edinemiyordum, arkadaş ortamına giremedim. Hani konuşabileceğim hiç kimse yoktu. Tek başıma robot gibi işe gidip geliyordum. Bu sebepten dolayı size nerede böyle grup halinde arkadaş olarak çalışabileceğiniz, işte team environment'larda falan grup olarak çalışabileceğiniz yerler varsa orada çalışmanızı daha çok öneririm. Hatta işte mesela Walmart gibi bir yerde mesela siz girdiniz. Ya benim tercihim değil ama siz mesela girdiniz. İşte kasiyer olarak başladınız. Ondan sonra ne bileyim orada bir bölüme geçtiniz. Orada işte 2 sene kaldınız, 3 sene kaldınız. Sizi işte lider pozisyonunda yapabilirler mesela. Yükselme şansınız var. Ya da böyle yerler, işte Fortune 500 dediğimiz güzel şirketler sizin mesela college'ınızı ödüyor, okul paranızı ödüyor. İşte onların anlaştığı okullarla gidip okullarla çalışıyorsunuz, onlara başlıyorsunuz, gidebiliyorsunuz. Hani böyle burada bedavaya okuyabilme ihtimaliniz var. Bunu demek istiyorum. Böyle şirketlerde çalışırsanız. Olumlu tabii ki çok yanı var. Ne bileyim sağlık sigortanız yapılıyor. Sigorta burada çok önemli biliyorsunuz. Hani böyle bir şey seçebilirsiniz. Yani biraz konudan dağılmış oldum ama bilgilendirmek istedim. Daha sonrasında işte her gün ağlıyordum gerçekten. Çok kötü günlerdi. Yani o günlerimi hatırlamak bile istemiyorum. Nasıl güçlü kaldım şu an dönüp baktığım zaman onu bile bilmiyorum. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Dediğim gibi ortalama sanıyorum ki 2000 dolar civarında aylık bir kazancım vardı. Ama masraflarım çok az olduğu için param da yetiyordu. Yani zamanım da yetiyordu. O şekilde bir güzel vakit geçirdim. Daha sonrasında onlar dediler ki bana işte trambolinde çalışmak ister misin? Bu sefer 14 dolara başladım orada. İşte zıp zıp trambolinde zıplayan çocukları çekiyordum, zıplatıyordum vesaire. Yani aslında başlangıç için iyiydi. Çünkü dediğim gibi alışveriş merkezinde diğer storelarda çalışanlar 12 dolar kazanıyorken ben 14 dolar kazanıyordum. Ve dediğim gibi başımda bir şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye beni zorlayan birisi yoktu. Daha sonra Covid dönemi oldu. İşte alışveriş merkezleri kapandı. Biz kapattık, açmamaya başladık. Bazen açtık, bazen kapattık vesaire. Sonra dedim ki tamam, benim başka bir şeyler bulmam lazım. Yoksa bu şekilde giderse hani CV'me yazabileceğim, yarın öbür gün bana iş imkanı çıkabilecek bir iş olmuyor. Burada sadece işte zaman öldürmüş oluyorum. Ama tabii bu süre zarfında bu işimin dezavantajını avantaja dönüştürdüm. Ne bileyim iş çıkışlarında işte insanlarla buluşarak, birileriyle yemek yiyerek vesaire. En azından birileriyle arkadaş olmaya çalışarak bu yalnızlığımı, işte bu işte tek çalışmalarımı falan gidermiş oldum. İlk işim kısacası böyleydi. Yani Virginia'dayken sonra tabii ki <laughs> ilk işle kalmadım. 8, 9, 10 tane iş değiştirmiş olabilirim. Sadece bu videoda ilk işimden bahsetmek istedim. Diğer videolarımda ikinci işimden, üçüncü, dördüncü, beşinci, 10. işime kadar her şeyi anlatacağım. Merak etmeyin, beklemede kalın. Kendinize iyi bakın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.